Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber komando ünvanı nasıl alınır? Yani daha doğrusu nasıl hızlı alınır? Bunu göstereceğim. Videoyu beğenirsen ve kanala abone değilsen de abone olursan müthiş olur. Ben hemen geçeyim ya. Şöyle bir bakalım komando ünvanına. Başarımlara geliyorsunuz. Şuraya bakıyoruz. Komando. Bizden istediği şey taarruz uzmanı, hafif makineli uzmanı, yakın dövüş uzmanı, pompalı uzman, uzman keskin nişancı, tabanca uzmanı. Şimdi gösteriyorum. Taarruz uzmanı. Bunu tam taarruz tüfeğiyle 2000 düşman öldürmeniz lazım. Hızlı bir şekilde sonradan anlatacağım. Bunları nasıl yapabiliriz? Sonra hafif makineli. Bu da aynı şekilde 2000 düşman öldürmeniz lazım. Sonra nerede o yakın dövüş? Bir dakika. Uzman keskin nişancı. Bunda da 1000 öldürmeniz lazım. Bunların hepsini göstereceğim. Pompalı. Bunda da 1000 öldürmeniz lazım. Yakın dövüşü. Bir dakika ya. Yakın dövüş neredeydi abi? Evet, yakın dövüş uzmanı. Yakın dövüş silahı ile 2000 diyorum. 200 düşman öldür. Ben daha hiç öldürememişim. 10 düşman öldür. 30 düşman öldür. 60. 200 tane düşman öldüreceğiz. Peki bunları nasıl daha hızlı yapacağız? Hemen söyleyeyim mi? Belki söyleyeyim. Abi Avrupa değil de bunu Asya'ya çekiyorsunuz. Tamam. Siz Asya'da oynuyorsunuz. Giriyorsunuz abi Sanhok. Sanhok girin. Başka girmeyin. Ya Sanhok girin ya da Vikendi girin. Tamam. Bu yakın dövüşü böyle yaparsınız. Sürekli bot gelecektir zaten. Alırsınız elinize tava. Vur Allah vur. Sonra abi keskin nişancı moduna girersiniz. Burada hem tekliği yaparsınız hem de keskin nişancı olarak 1000 düşman öldürürsünüz. Abi aslında çok zor değil ya. Yani bunlar bilindik şeyler. Yine bilmeyen kardeşlerimiz için söyleyeyim. İşte klasik moda girersiniz. Daha hızlı yapmak istiyorsanız ben de gireyim. ID'nizi atarsınız yoruma. Beraber oynarız. Hızlı hızlı yaparız arkadaşlar. Tabii çok isteyen varsa. Yani komando gören ben görmedim çok ya komando şeyini. Birinde olduğunu. Yani bu kadar abi. Çok kolay şeyler aslında. Dediğim gibi bir dakika gelelim şöyle görevlere, başarımlar. Komando. Taarruz uzmanı. Bunu tamamladık yine. Hafif makine uzmanı 5. Tamamladık. Yakın dövüş uzmanı tamamladık. Pompalı uzmanı tamamladık filan. Bir dakika pompalıya bakalım.
Pompalı. Pompalıyla 1000 düşman ölür diyor. Hepsini dediğim gibi abi açın Asya'yı. Sürekli bot gelecektir zaten. Öldürürsünüz ya, hiç sıkıntı değil. Neyse bu videoda bu kadarlık olsun. Size böyle bir video çekeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğendiyseniz adamsınız, kralsınız. Bir de abone olduysan zaten helal olsun sana. Dediğim gibi yakında 1000 UC çekişi gelecek. Ya 1000 UC demişim. 1000 UC çekişi açıklandı bu ara. Yorumlara yazanlar oluyor. Bir Royal Pass yapacağım abi. 12. sezon. 13. sezon Royal Pass çekilişi yapacağım. Ben 13. sezonu çok beğenmedim bu arada. Ben bu kıyafeti alacağım. Bu çok güzel ya. Bunu alacağım. 13. sezon Royal Pass çekilişini de yapacağım. Onu ne zaman yaparım? Bir iki video sonra da onun videosu gelir. Hep böyle diyorum ama bu sefer gelecek. Ben 13. sezonu çok beğenmedim. O yüzden ben kendim almayacağım. Biliyorsunuz dışarı çıkamıyoruz. Son kalan parayla da size bir tane Royal Pass çekilişi yapalım. Çünkü gerçekten beni destekleyenler var. O yüzden inşallah beni destekleyip bu videoda sonuna kadar izleyen arkadaşıma çıkar diyorum. Kendine iyi bak. Videoyu da beğendiysen zaten kralsın. İnşallah sana çıkar. Beğendin ya. Helal olsun. Görüşmek üzere beyler. Ha, dediğim gibi hızlı kasmak istiyorsanız ID'nizi yazıp beraber oynarız yani. Hiç sıkıntı değil. Bu videoda bu kadarlık olsun. Hadi görüşmek üzere.